Vay be. Öncelikle söyle bana. Bu kekleri neden istedin? Söyle bakalım.
Çünkü annem artık iyi, o yüzden.
Vay canına. Demek ki artık seni hiç azarlamayacak. Demek ki artık normalleşti. Öyle değil mi?
Annem artık kendi ayaklarının üzerinde yürüyecek.
Gerçekten mi? Yani şimdiye kadar hep kiralık ayağı üzerinde mi yürüyordu?
Moiz, ne dediğini anlayamıyorum.
<laughs> Ne dediğini sen de düşünmelisin. Ve ben bir şey söylediğim zaman o söylediğim şeyi dikkate almalısın. O öldürücü gözlerinle bana öyle bakmaya devam etme. Nefesim kesiliyor.
Ne demek istiyorsun?
Of! Yeterince aklım yok. <laughs> İşte keklerin. Onları annene yedir, tamam mı?
Anne, sürekli makyaj ve moda kanallarını izliyor. Ona biraz da yemek kanallarını izlemesini söyle.
Sen ciddi misin? İzlediğim her şeyi kullanıyorum. Tüm bu yemek programlarını izleyerek sen ne öğrendin?
Birçok şey. Birçok farklı türde pilav yapabiliyorum mesela.
<clears throat> Ne fark eder ki bu evde patates ve mercimek dışında bir şey yapmayı düşünmek bile günah canım.
Öyle bir şey yok. Dün etli körili patates yaptım. Patates tansiyonu düşürür. O yüzden dana eti de koymak zorunda kaldım.
Anne, sana ne oldu şimdi? Ona ne diyorsun?
Eğer onu dinlemeye başlarsam deliririm herhalde.
Aman tanrım. Eğer birine benim gibi bir güzellik verirsen onu fakir bir evde sakın dünyaya getirme tanrım.
Onu dinle anne. Yavrun şimdi yeni bir acı yaşıyor.
Bu ağrı çok eski, birkaç ayda bir artıyor.
Zoha neden fakir bir evde yaşamasın ki?
Çünkü kimse burada bana değer vermiyor.
Hı? Ne saklıyorsun sen?
Annem için kek sipariş etmiştim.
Oo, o zaman paran boşa gitti. Çünkü biliyorsun, annem senin getirdiğin hiçbir şeyi yemez.
Anne, bunları yiyeceksin değil mi?
Zoha'nın ne dediğini duymuyor musun sen?
<laughs> Anne, biliyorsun ki o biraz yavaş anneciğim. Ama merak etme, ben anlamasını sağlayacağım, tamam mı? Bak canım, bu keklerin içi zehir dolu. Şimdi sen bunlara dokundun ve biz de, biz annemin bu zehri yemesine asla izin veremeyiz.
İçinde zehir yok Zoha.
Zehirli olmasa bile getirdiğin hiçbir şeyi yemeyeceğim ben. Beni duydun mu?
Anne, lütfen onun için tansiyonunu yükseltme, tamam mı? Bırak onu göreyim. Hadi şimdi çık dışarı git, tamam mı? Hadi. Anne, madem öyle söylüyorsun, onu bu odadan atabilir miyim? Çık dışarı. Çok inatçısın be. Kaybol buradan dedim. Duymuyor musun? Çabuk. Çabuk ol.
Haya! Dikkat etmelisin. Çoktan düşmüştün.
Hala burada mısın?
Bunu söyleyerek beni utandırma lütfen. Hadi, gel, çay içelim. Gel buraya oturalım. Hmm. Biliyor musun, bu kekler en iyi sıcak çayın yanında gider ve lezzetli olurlar.
Çayı kim yaptı? Roha içeride.
Al bakalım. Sence çay yapmayı sadece Roha mı biliyor? Tamam tamam. Al çay iç. Her yiyeceğin üzerinde yiyenin adı yazıyormuş diye duymuştum. Hı? Bakalım burada kimin adı yazıyor? Hey! Haya yazıyor.
Önce bizi yaralıyor, sonra da iyileştirmeye çalışıyor. Bizim hakkımızda ne düşünüyor bilmiyorum.
Onu itmeye ne gerek vardı ki? Sadece odadan çıkıyordu.
Hayır. Biz onu eğlendiriyoruz. Bizi eğlence kanalı olarak görüyor.
Zoha, o bütün bunları bilmiyor.
Ben...
<laughs> Bu kek en iyisi.
Zoha!
<laughs> Şimdi ağzını aç. Bu adil değil. Uzun zamandır seni besliyorum. Ve sen bana hiçbir şey vermiyorsun. Şimdi sıra sende.
Seni elimle mi besleyeyim yani?
Hadi ama. Sen yapmazsan kim yapacak?
Ben beslerim.
Tamam. O zaman beni besle. Bu en iyisi. Ondan bile iyi. Çok iyiymiş. <laughs>
Anne, her şey burnunun dibinde oluyor ve sen şunlar için kılını bile kıpırdatmıyorsun bile.
Ne oldu şimdi?
Hiçbir şey. Şimdi Moiz geliyor ama anneme selam vermeye bile tenezzül etmiyor hiç, tamam mı? Bunu söylüyorum.
Ne oldu? Moiz burada mı? Nerede o?
Haya'ya elleriyle kek yediriyor işte.
Vay canına. Ne hayat ama.
Hmm. Biz onu çocuk olarak düşünüyoruz. Ve o bütün bunları bilerek yapıyor.
Hmm, evin büyükleri bir şey demeyince bütün bunlar oluyor tabii.
Her neyse, niye sinirlenelim ki? Biz ne dersek diyelim annemin umrunda bile değil. O annemin kız kardeşinin oğlu. Ne yaparsa yapsın hiç önemli değil.
Ah, bu doğru. Ya annemin zengin kız kardeşi üzülürse?
Kapa çeneni. İstediklerini söyleyip duruyorlar.
Her zamanki gibi senin bizi susturmak isteyeceğini biliyordum.
Anne, daha ne kadar kanıt istiyorsun? Her şey gözle görülüyor.
Hayır Ruha, ne yaparsan yap, annem asla inanmaz.
Ben bir iki gün içinde Afia ile konuşayım.
Baksana, annemin başka bir siyasi açıklaması.
Ne oldu? Neden üzgünsün?
Eğer annem o keklerden yeseydi çok güzel olurdu.
Demek ki benim onları yemem seni üzdü. Bunu mu anlamalıyım?
Demek istediğim bu değil.
Bir bu kalmıştı, değil mi?
Anlamadım. Ne söylemek istiyorsun?
Haya, Allah aşkına benimle bu kadar resmi konuşmayı bırak artık.
Babam büyüklere saygı göster der.
Tamam. Büyüklere saygı, babana saygı. Ben senin baban değilim, tamam mı?
Öyle mi?
Bak Haya. Ben buraya sadece senin için geldim. Seninle görüşmek için.
Biliyorum.
Haya, sana kalbimdeki her şeyi anlatmak istiyorum. Ama bunu yapamıyorum.
Neden?
Neden mi? Çünkü benim tek bir beynim var Haya.
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, senin hiçbir şeyi anlamayıp her şeyin anlamını sorma şekli. Tek bir beyin sana açıklama yapmak için yeterli değil.
Allah'ım bana yardım et.
Nereye gidiyorsun?
Moiz çok uzun zamandır dışarıda. Onunla görüşeyim.
Bir saniye, otursana. Otur. Hadi söyle bana, kim daha büyük, sen mi yoksa o mu?
Onun ne dediğini duyuyor musun sen?
O haklı anne.
Nasıl haklı yani?
Senin yaşlı olduğunu fark etmeni sağlıyor anne. Bence öyle kalmalısın.
Senin de kendine saygın var anneciğim. O kadar zamandır dışarıda oturuyor. Buraya seninle görüşmeye geldi mi? Hayır. Neden onunla görüşmeye gidiyorsun? Evet, o mutlu bir şekilde istediğiyle görüşmeye gidiyor ama sen niye gidiyorsun peki?
Peki ya benimle görüşmeye gelmediyse ha? Söylesene.
O bizim komşumuz değil. Seninle görüşmeye gelmemiş olması önemli değil. O yan tarafta oturuyor. Yarın görüşebiliriz.
Evet anne, sen gitmemelisin. Bakalım teyzesini ne zaman özleyecek?
Haya, başkasının kötü davranışı için beni cezalandırma.
Seni ne zaman cezalandırdım? Sadece üzüntümü paylaşıyordum.
Bu iyi bir şey. Ama biri seni üzmeye alışkanlık haline getirmişse, neden her seferinde onun için üzülmeye devam edersin ki?
Benimle sadece mutluluk hakkında konuş. Yoksa sana kızarım.
Hayır. Lütfen bana asla kızma. Yoksa ölürüm.
Hayır. Bir daha asla böyle söyleme. Tamam. Teyzeyle görüştükten sonra gideceğim. Gel.
Baksana, bugün geldiğinden haberim yoktu benim.
Anne, bugün seninle görüşmeye gelmedi. Sen neden bahsediyorsun?
Ortada bir bit yeniği varsa kişi sessiz sessiz gelir.
Teyze, benim burada olduğumu kimsenin sana haber vermediğine inanamıyorum.
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim bu haber spikeri kızın benim buraya geldiğimi sana haber vermiş olmalıydı ama vermemiş.
O kadar boş zamanım yok benim.
<laughs> Evet, değerli vaktini kiraya veriyorsun, öyle değil mi?
Anne, onun sataşmalarını görüyorsun değil mi? Sonra bana bir şey söyleme sakın.
Seninle alay etmiyordum. Sadece soruyordum.
Düşünüyorum da ben de bütün gün çatıda oturup bebeklerle konuşmaya başlasam iyi olur değil mi?
Ne diyorsun sen?
Bazı aptallara meşgul bir insan olduğumu söylemem gerek.
Oyuncak bebeklerle konuşmana gerek yok. Bebekler ailesiyle birlikte olmasına rağmen yalnız olan insanların arkadaşlarıdır.
Biri her zaman uzaksa bunda bizim suçumuz ne?
Bazı insanlar diğerlerinden nefret eder.
Bundan ne anlamalıyım Zoha?
Sen çocuk değilsin ki. Niye söylediklerimi anlamıyorsun ha? Artık bilmiyorum kendini ne sanıyor. Ev sahibi mi yani? Allah ona biraz para vermiş ve o bununla gurur duyuyor. Bana hakaret ediyor. Bunu yapamaz ki. Bana hakaret edip duruyor. Ben bir şey söyleyince de öfkeleniyor.
Burası bir ev mi yoksa bir depo mu?
Ne oldu? İnsanı evin dışında mı bıraktın sen?
Ev dediğin böyle mi olmalı yani?
Biliyorsun ben yalnız bir kadınım. Bu çağda elimden gelen her şeyi yapıyorum. Söyle başka ne yapmalıyım oğlum?
Sen kendine bir gelin getiremedin ama değil mi?
Bak, alışveriş merkezinde bir kız bulamıyorum ki sana onu alayım.
İnsanlar haklı anne.
Ha?
Ne diyorlar benim oğluma?
Sen hayatta olduğun sürece ben evlenemem, bak bu kadar işte.
İnsanlar böyle şeyler söyleyerek seni kibirli yapıyor.
Bunu acı buldun öyle değil mi? Gerçek her zaman acıdır çünkü.
Canım benim, ben senin evlenmeni niye istemeyeyim ha?
Çünkü o zaman karın bu evin hanımı olacak ve her şey onun isteğine göre gerçekleşecek.
Banka sacıyla bu odayı terk et ve huzur içinde uyumama izin ver ha.
Anne, düşünüyordum da seni boğmalıyım. Merak etme, bunu yavaş yavaş yapacağım. Sen yaşamayacaksın ve ben kolayca evleneceğim.
Ben yaşayacağım, sen de evleneceksin. Hadi şimdi kaybol buradan. Bırak uyuyayım, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Git hadi salak. Ah, gitti mi? Oh.
Alaylarını ve acı dilini dinleyemem. Sadece bir kez. Sadece bir kez. Eğer annem orada olmasaydı ben ona...
İyi bir şey yapmadın anne. Zoha'ya tokat atmanın arkasındaki sebep ne?
O zaman beni neden dinlemiyor? Ona defalarca Moiz'e kaba davranmamasını söyledim. Ama hiç oralı olmadı.
Neden? Sürekli bana ona saygı duymam gerektiğini söyleyip duruyorsunuz.
Neden o deli kız için Moiz'le kavga ettin peki, söylesene o zaman bana.
Annem haklı Zoha.
E, Moiz, Haya'nın gerçek kişiliğini gördüğü gün ondan uzaklaşacak.
Gerçekten mi? Gerçek kişiliği mi? Ne gerçek kişiliği? Bizimle olduğu gibi onunla da birlikte. Başka nasıl bir kişiliği var ha?
Kötü çenesi işte.